If it isn't Puss in Boots himself. In the flesh. Hey, I never do this, but can I get your autograph? Sign right there. This is gonna be fun. I just love the smell of fear. Everyone thinks you'll be the one to defeat me.
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber güzel bir videoda beraberiz. Fakat bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi üç yılında yapılacak Oscar ödül törenlerinde hangi animasyonun Oscar'ı kazanabileceği ve animasyon dalında hangi filmlerin olduğu hakkında olacak. Yani kısacası biz uzun zamandır Çizmeli Kedi'nin Oscar kazanmasını istediğini ve bu filmin son derece başarılı olduğu için güzel bir Oscar ile taçlandırmasını söylesek de her ne kadar Oscar'ı pek fazla umursamasak da filmin hakkını verebilmek için bu videoyu yapıyoruz ve bu video içerisinde iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecek bu doksan beşinci Oscar ödül töreninde animasyon film adaylarını açıklayacağım ve kısaca hangisinin gerçekten kazanabileceğini ve hak ettiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu aday gösterilen animasyon filmlerini izledim ve bakalım hangisi gerçekten kazanmayı hak ediyormuş detaylı bir şekilde anlatalım. Fakat videoya geçmeden önce eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve video hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da videonun sonunda mutlaka yazabilirsiniz. Şimdi ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Stupid of me to mess with your dreams. So I'll tell you what. You can have 'em back. Didn't they tell you, Jack? It's great being a guardian, but there's a catch. My nightmares are finally ready. Are you a guardian? <laughs> Finally! Someone who knows how to have a little fun.
iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecek Oscar ödül töreninde doksan beşinci bu Oscar ödül töreninde on iki Mart gecesi gerçekleşecek ve birçok farklı dallarda en iyi yönetmen, en iyi oyuncu, en iyi kadın oyuncudan tutun da birçok yapıma kesinlikle Oscar ödül töreni verilecek. Ve bu ödül töreni içerisinde animasyon dalında da belli başlı filmler aday gösterildi ve bu filmleri detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım ve keza bu aday gösterilen animasyon filmlerinin hangisinin gerçekten ödülü hak ettiğine de değineceğim. İlk olarak bahsetmemiz gereken tabii ki filmimiz bizim bildiğimiz Pinokyo. Fakat Pinokyo dediysem sanmayın ki Disney Pixar'ın çıkartmış olduğu Pinokyo. Aslında bu Pinokyo'muz Guillermo del Toro'nun Pinokyo'su olacak. Çünkü bu film bildiğiniz gibi Netflix'te çıkmıştı ve açıkçası Disney'e kıyasla daha gerçekçi yapılması, slow motion çekilmesi ve filmin içerisinde gerçekten Pinokyo'yu yansıtabilmeleri benim hoşuma gitmişti. Çünkü biz Disney Channel'da veya Disney'de izlediğimiz bu Pinokyo serisinde aslında çok çocuklara hitap eden ve çok iyi hikayeye sahip olmasa bile tamamıyla sevimliliğiyle ön plana çıkan Pinokyo'yu izlesek bile aslında Netflix'te çıkan bu Pinokyo daha çok Pinokyo'nun özünü gösteriyor ve Pinokyo'nun o açgözlülüğüyle burnunun nasıl büyüdüğünü ve kendi başına açtığı onlarca belayı iyi bir şekilde ele almış ve açıkçası Oscar'a aday gösterilmesi de benim pek de şaşırdığım bir konu olmadı Filmi izlerken beğendim fakat filmi beğenmemden ziyade zaten daha önce de Pinokyo'yu izlediğim için, Pinokyo'nun hikayesini hem kitaplarda hem de çizgi romanlarda aşina olduğum için filmi öyle aman aman diyemem ama canınız sıkılıyorken de gidip izleyebilirsiniz. Bir diğer animasyon adayımız ise yine bir başka filmden geliyor. O da Marcel the Shell with the Soul On filminden gelmekte. Açıkçası film gerçekten çok tuhaf arkadaşlar. Çünkü ilk baktığınız zaman bu filmi hani neden izleyeyim diyorsunuz ama filmi izledikten sonra <laughs> gerçekten ders çıkartabiliyorsunuz ve ben filmi izlediğim zaman gerçekten eğlendiğimi anladım. Her ne kadar film live action ve animasyonu birleştirse de ben açıkçası bazı konularda hani sıkılmadım diyemem. Filmi sırf bu videoyu yapmak için izledim bu arada arkadaşlar. Bu video içerisindeki Çizmeli Kedi hariç tüm filmleri o yüzden izledim. Bazılarını zaten daha önce de izlemiştim. Film standart bir hikaye sunuyor. Öyle aman aman bir hikayesi yok. Gayet samimi ve sıradan küçük bir hikayeyi kapsıyor. Eğer canınız da sıkılıyorsa açıp gerçekten izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi ders çıkartmak için iyi bir film olsa bile animasyon dalında Oscar'ı kazanabilecek kadar güzel bir film değil. O yüzden benim de tavsiye ettiğim bir film değil. Eğer gerçekten çok sıkı film takipçisiyseniz ve filmi izlerken hoşunuza gideceğini düşünüyorsanız kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Bir diğer animasyonumuza gelecek olursak The Sea Beast, yani Türkçe'ye çevirecek olursak Deniz Canavarı olarak geçmekte. Ve yine Netflix'in adaylarından bir tanesi. Netflix Oscar animasyon dalında iki film sunuyor. Açıkçası ben bu filmi izledim ve sıkıldığımı söyleyebilirim. Film o kadar da başarılı değil arkadaşlar. Hani standart bir film ve hani şunu diyemiyorsunuz. Of abi bu film efsane ve çığır açtı demiyorsunuz. Ama sıkıldığınızı da söyleyemem. Filmi izlediğiniz zaman gerçekten bayağı eğleniyorsunuz ve gerçekten çok güzel bir yapım olmuş. İzlerken eğlenmemeniz elde değil. Ama dediğim gibi Oscar kazanabilecek kadar bir kapasiteye sahip değil. Keza zaten animasyon kalitesine bakarsanız Çizmeli Kedi'nin daha başarılı olduğunu anlayabilirsiniz. Ve bu filmin bir nevi de olsun yapımcıları Moana ve Big altı Big Hero serisini yapanlar. Yani biraz düşününce daha başarılı olabileceğini düşünüyorsunuz. Ama dediğim gibi bu kadar başarılı olabilmiş ve ben filmi izlerken standartın altında buldum. Bir diğer filmime gelecek olursam Turning Red. Evet, bu film. Ya arkadaşlar bakın, tamam. Disney Pixar'ın başarılı veya başarısız birçok yapımını izledik. Ama bu filmi Oscar'a vermek kadar aptalcana bir şey yok. Bakın arkadaşlar, ben filmi sırf kötü eleştirilerden dolayı dedim ki hani izleyeyim, belki kötü değildir. Ama arkadaşlar izledikten sonra sırf bu video, sırf bu filme özel bir video yapmayı bile planlıyorum. Yani film o kadar kötü ki, o kadar hikaye açısından berbat ki bu filme başarılı diyen insanlar tamamıyla Disney'in köpeği olmuş insanlardır. Öncelikle film çok basit bir hikaye örgüsüne sahip. Disney Pixar'ın daha önce çıkartmış olduğu animasyonların hikayesine hiçbir şekilde değinmiyor düzgün bir şekilde.
Hikaye tamamıyla günümüz sosyal medyası ve popüler kültüre yararlanmak için karakterleri o kadar yapmacık ve o kadar cringe gösteriyor ki izlerken lan bu ne diyorsunuz? Yani gerçekten kötü işlenmiş bir film, kötü işlenmiş bir hikaye ve izlerken sıkılmadan edemiyorsunuz. Bir de üstüne üstlük Inside Out ve İnanılmaz Aile gibi yapan bu filmleri yapan insanların bunu çıkartması beni en çok üzen şey oldu. Çünkü iki saydığım filmde aşırı iyiyken bu filmi gidip yapıyorsunuz, bir de üstüne Oscar veriyorsunuz. Ya tamam tamam Disney. Kesinlikle bu filmin kesin olarak kazanır. Zaten bu film kazanırsa da yani artık yuh derim ve Oscar'ı bir daha da izlemem. Her ne kadar çok fazla izlemesem de sırf Çizmeli Kedi için izleyeceğim. Animasyon dalında son filme gelecek olursak zaten hepimizin bildiği gibi Puss in the Boots The Last Wish, yani Çizmeli Kedi Son Dilek. DreamWorks'un animasyon dalında tek sunduğu film olan bu Çizmeli Kedi'nin ikinci filmi kesinlikle Oscar'ı kazanması gereken tek film olarak geçmekte benim kendi düşünceme göre. Umarım da kendisi kazanır. Çünkü film hakkında uzun uzun konuşmayacağım. Zaten hepimiz biliyordur neden kazanması gerektiğini. Zaten geçen videoda kazanabileceğini söylemiştim ve bu videoyla da beraber neden kazanması gerektiğini konuşuyoruz. Hani umarım ki bu gerçekten gerçekleşir ve Çizmeli Kedi Son Dilek filmi en iyi animasyon filmi olarak seçilir ve taçlandırılır. Birçok insan aslında onun gönlümüzde taht kurduğunu ve Oscar'ın almaması gerektiğini de söyleyebilir. Fakat arkadaşlar Spider-Man Into the Spider-Verse gerçekten çok başarılı film olduğu için Oscar'la da adını iyice duyurdu ve filmin devam filmleri geldi. Yani benim burada Oscar'ı Spider-Man'den ziyade Çizmeli Kedi'nin ikinin almasının ana sebebini söylemem gerekirse sadece film hani Oscar'ı alsın, devam filmi belki üçüncü veya dördüncü filmi gelsin diye. Yani ben illa ki Oscar'ı alsın, bakın biz Oscar'ı aldık demek için demiyorum. Tamamıyla filmin devam serisinin gelmesi için istiyorum ve umarım ki Çizmeli Kedi ikinci filmi Oscar alır ve DreamWorks gerçekten başarısını devam ettirir. Evet dostlar, bugün sizlere bu konulardan bahsetmek istedim. Umarım ki düşündüğüm gibi olur ve insanlar bu filme olumlu puanlar verdiği gibi Oscar'ı da kazandırır. Ve bugün animasyon dalındaki beş Oz animasyonu sunmak istedim. Umarım ki Çizmeli Kedi kazanır ve bu videoda da eğlenmişsinizdir. Kanal hakkında içerikleri daha fazla yapmaya çalışıyorum. Daha iyi şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım ki videoları izlerken eğleniyorsunuzdur. Ve eğleniyorsanız da kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolar hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Herkese düzenli olarak cevap veriyorum ve bildirimleri açarsanız da düşüncelerinizden ziyade yeni videolar geldiği vakit anında izleyebilirsiniz. Ve bugün bahsedeceklerim bu kadardı. Yeni haberler geldikçe videolar yapmaya çalışırım. Videolar harici güç sıralama ve versus videoları da gelmeye devam edecek ve yakın zamanda da daha fazla video izleyeceksiniz. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
This is gonna be fun. I just love the smell of fear. Everyone thinks you'll be the one to defeat me.